Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Spical for Group iki oynuyoruz arkadaşlar. Tahmin edin yanında kim var arkadaşlar? Yanımda kim var? Kardeşim Ali. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kardeşimle versus atacağız. Bakalım kim daha iyi oynuyor? Siz yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Yorumlara kimin iyi oynadığını yazmayı unutma Mert, tamam mı? Evet.
Ben yeneceğim arkadaşlar. Ben ben hiç <laughs>
Hiç şans yok diyor. Hadi bakalım arkadaşlar.
ben ya ben onu bombayla öldürdüm.
E, bombayla öldürmüş de ya, şansı öldürüyorsun Ali.
Ya ana şans.
Tamam. Evet arkadaşlar, hemen e, giriyoruz. Bekleyin. Heh, tamam.
Ondan sonra yöneticiler.
Evet arkadaşlar, hemen geliyoruz. Ali e, Nev Desert yapıyorum.
Ben bu. Ama şey <laughs> full full şey yapsın. Bak bak bir tane keskin nişancı, bir tane taramalı, bir tane de bıç. Bak.
Ya klasik klasik Ali ya.
Ya hayır hayır full full değil ya.
Tamam, diğerini yaparız evet arkadaşlar.
Aa, ben gittim.
Evet arkadaşlar, hemen.
Beklesin. Sakın başlama. Yok başlama.
Arkadaşlar ben kötü olacağım. Bu hep iyi oluyor. <laughs> Hadi arkadaşlar.
Ben ne oldum?
Aa.
Oyundan attı beni.
Oyundan mı attı? Evet arkadaşlar, biz girip geliyoruz.
Ay, ya bana bu.
Evet arkadaşlar, hemen geldik. Şimdi arkadaşlar biraz hızlan.
Ay ben e, ben
Ölüyor kanka. Ee, şu an öldü o. Ölü doğuyor.
gel yanıma.
Ölü doğuyor. Ben hemen A V M'mi alayım. Durun bekleyin arkadaşlar.
Ay ay ben seni yiyorum. Melik niye sen keskin nişancı açmadın?
Hemen ben bir... Tamam, diğer el açarız.
Ondan sonra bir tane bıçak, bir tane de şey.
Dediğim gibi arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Ama ben öyleyim. Ama, ama bir kişi kalmış minik zaten.
Biliyorum. İndirdik arkadaşlar.
Bak ben o adamı
Arkadaşlar şimdi ben oyuna konsantre olacağım arkadaşlar.
al abi hemen.
Ee, bir keskin nişancı alayım.
Melik gel lan, bıç gel bıç.
Bu tam ilk önce bir arkadaşlar birbirimizi vurmayacağız. Ee, takım arkadaşlarımızı vuracağız. Ah be.
Öldün mü?
Evet arkadaşlar ya öldük.
Ya ne kadar iyisin.
Evet, görüyorsunuz şu anda Ali'yi izliyoruz. Ali izliyoruz, bakalım Ali neler yapacak. Ali adam tam önünde.
Lan nişanı basamadım.
Evet.
Ben nişan.
İndir onu. İndirdim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi abone olmanız yeterli arkadaşlar.
Melik Melik ben şey.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben Deagle sevdalısıyım.
Melik. Melik bak bak ben.
Tamam. Ee, tamam ben basıyorum, bekle.
Bas. Bas ben de basayım.
E, A K'mi aldım. Sen misin o? Ali bizim adam öldürsene. Tipine bak ya.
Lan. Lan oğlum.
<laughs> Öldürsene. Tamamdır, ben de sizin adamları öldüreyim.
Melik bak.
Heh, tamam tamam.
Arkanda arkanda arkanda. Lan
Anlayacağınız arkalandık.
Melik ben o şeyden gram kır.
Ah.
Yat lan aşağı. Almış ver lan abi.
Arkadaşlar iyi silahım olmadığı için hep ölüyorum arkadaşlar. Evet Ali, ne yapacaksın? Adam evet önünde. İndirdim. Sıralamaya bakıyoruz arkadaşlar. Dur. Ali yine benim silahım yok. Ben bir ben keleş çektim.
Bende ok var ha. Melik Melik ben şey şey. Anda biliyorum beni öldürme. Anda ne? Ne oldu?
Sen misin o?
Çekil Melik oradan. Çekil.
Ama öldüreyim daha ya.
Ya bıç bıç.
Tamam tamam da zaten canın az.
Ya var mısın ya?
<laughs> Arkadaşlar öldürdüm.
Adam öldü. Ölecek ha. Yukarıda.
Yok olsaydı bir atarım. Nerede Ali?
Ne bileyim. Adam ansi. Size doğru geliyor. Evet yanda. Orada değil, arkanda arkanda arkanda. Evet orada. Aha. Tamam Melik hadi bak.
İndirdik arkadaşlar. Arkadaşlar bu kamera yüzünden biraz iyi oynayamıyorum arkadaşlar.
Melik bak hadi ya. Bak.
Tamam geliyorum.
Ama ben ben de A iki aldım. Ben susturucu.
Bende de açıyor var.
Melik ben Melik ben bak bak bak. Vurma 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 vurma.
Tamam. Öldür git öldür oradakilerini. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu.
Karnım.
Kamatsız keserim.
Oha tek atıyor. Gel bıç.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz, hadi gel. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi bıç vakti. Gel bakayım gel. Ah be yedik arkadaşlar bir tane. Kaç.
Ah be. Arkadaşlar arkaladı ya. Tamam artık e, normal V S'ye devam edelim bence.
Ya Melik bak ben de kesin. Hile var. Melik bana sen bence çok dikkat et.
E, eğim var arkadaşlar. Herkeste var o eğim.
Hayır. Hayır.
İndirdim arkadaşlar.
Ya ya vurmadım ya.
Kafadan indirdim.
Headshot.
Hmm. Arkadaşlar bu bomba taktiği de benden size gelsin. Ulan. Ya dur lan.
Kaç can?
Bilmiyorum ki, bakamıyorum.
Adam yukarıda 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 kesin.
Yukarı mı çıktı?
Bilmiyorum. Baksak elim var.
Ah be ya. Ya arkadaşlar adam bir çıkıyor bir iniyor ya. Arkadaşlar A V M almanın tam vakti. Bombaya param yetmedi. Ve Deagle'a.
Gel.
Neredesin ya?
Balkondayım.
Balkona mı çıktın? Oo. Arkadaşlar balkona çıkmış. Hani orada değiller, hemen önündeler. Evet, indir. Tamam helal. Bir tanesi de Ali e, sizin base'e. B noktasında. A noktasına geliyor. Ali şu alttan evet evet evet. Orada değil, orada değil, orada değil. Evet evet oradan geliyor. Evet oradan geliyor Ali. Nişan al, geliyor.
Bekle A V M.
Geldi. Geldi. İndirdi. Evet arkadaşlar. Şimdi beklesin Ali. Gözümüzü de takalım. Neredesin? Ay indirdi.
Ay yok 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 sıkmıyor ama benim.
İndirdim arkadaşlar. Taramalıyla geberttim.
Ama benim sıkmıyor.
Böyle eğime güvenme Ali.
Ne mal ya.
Anne silahını alacağım. Çabuk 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 çabuk.
Ama ama ama.
Ah be, az kalmıştı.
Wow.
Alsaydım delirtirdim.
Herkesin. Gel lan benim benim gel. Bir daha bu.
Ah yemedi. Ali dur dur Ali.
Gel lan bu.
Bıç mı? Tamam indir onu.
Gel ama benim benim canım sekiz.
Benimki yetmiş altı.
Gel lan bir tane vuracağım. Bak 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 bak.
Ay!
Ya ya Melek ya.
Yanlışlıkla, yanlışlıkla.
Ya bu ne ya?
Yanlış, yanlışlıkla vurdum arkadaşlar ya.
Ya Melek. Bıç gel lan bir daha bıç bıç. Melek bak hadi ya.
Ben bu sefer vurmak yok hani. Ee, arkadaşlar e, hemen şimdi bunu diğer taraftan vuracağım.
Ya
Evet arkadaşlar. Bekle, neredesin? Neredesin? Ali nereye saklandın?
ya öldüm ben.
Ölmüş. Nerelerdesin?
Önümde.
Nerelerdesin? Ya doğru dürüst oynayamıyorum şu kamera yüzünden ya.
Ver lan. Ver lan abi.
Arkadaşlar kamera molası veriyorum. Evet arkadaşlar. Kamera molası.
Ya ben çok basınca yapamıyorum.
Ee, kamerayı kapattım arkadaşlar. İyi oynayamıyorum o yüzden. Öldüm mü Ali?
Ya ölmesem olur mu ya? Sakın gitme. Öldürme. Öldürme. Öldürme.
Ali, Ali ayağına sıkıyor.
Öldürme. Öldürme. Aa, ben oyundan çıktım. Efendim.
Uy, çok feci öldürdüm be Ali'yi. Bombanın üstüne ama nasıl atıyorum ben. Gelin lan bak, bıçaklarım kafanızı bak. Arkadaşlar burada Güneş Demirdağ kanalına da abone olup like atmayı unutmayın.
Melek hadi çık çık.
Neredesin? Nerelerdesin?
Nerede? Ali oyundan ayrıldı. Adam nerede? Kesin burada. Nerede? Nerelerde bu?
Ne yaptı?
Nerelerde? Onu bombayla öldüreceğim. Nerede lan o? İntihar bombacıları yapalım. Hadi lan. Orada mı? Vallahi bak kafanı kafanı keserim onu.
Oğlum hadi hadi çık çık oyundan hadi.
Arkadaşlar e, Ali oyundan çıktı. O yüzden tekrar oyuna gireceğim ve ilk şurada bir katliam yapmak istiyorum.
Oyun.
Ama gelmedi. Oh, evet arkadaşlar.
Hadi çık.
Hemen e, Ali ile ve diğer V S'mize geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, Rooney Sniper oynayacağız ve hemen başlatalım. Arkadaşlar şimdi Ali'yi güzelce bir pataklama zamanı.
Bekle bekle sakın sakın başlama.
Geliyor musun? E, Ali gelsin, başlayacağız arkadaşlar. Geldi yanda.
Ben geldim mi?
E, bakalım. Evet arkadaşlar gelemedi. Hemen biz oyunu ayarlayıp geliyoruz.
O oyundan mı attı?
Evet arkadaşlar hemen e, zor bela gelmeyi başardı arkadaşlar.
Ne ben yeni. Be araba balkon yapıyor.
Vallahi ya. Hadi bakalım Ali. Neredesin?
Burada.
Ah be ya. Ya arkadaşlar mermim bitti ya. Arkadaşlar ya mermim bitti. Ali e, üst katta. Üst katta.
A V M mi? A V M vardı burada.
Tamam üst kata çık. Sesini duyup bir şey yapabilir. Evet bura.
Benim.
Hangisi arkaladım. M yirmi dördü sever.
Ah ya.
Atladım aşağı.
<laughs> Ali biraz sonra ağlamaya başlayacaksın.
Oha.
Orada. Üstte. Aha, üst.
Biliyorum. Var ya bu. Oğlum otomatik sıkıyor.
Evet, eğim.
Ya yürü yürü.
Ah be. A V M'si var.
Ne?
Nereden geliyor lan?
Görmüyorum.
He, öldü arkadaşlar.
Hadi baş, başla ya.
Ölmüş. Selamun aleyküm.
Oha, kaçtı.
Hmm. Ama nasıl yemiş ya? O bombayı gördü kaçtı arkadaşlar. Ah be.
Hadi.
Bekle Ali sen. Sana M yirmi dördün gücünü göstereceğim. Öyle no scope çakarız.
Ya çekme ama. Yemiyor daha ya.
Selam. Ne oluyor oğlum? Oh be. Kelebeğimi. Hadi bakalım şimdi gel Ali.
Gel ben şimdi şeyimi alayım. Katana'mı.
Yani katanasına güveniyor. Gel bizde de karambit gel.
Kafanı. Dol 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 dol. Ali katanasını alayım bari. <laughs>
Alma lan katanamı.
Katananı alırım. Katana.
Aa hiçbir şey param yetmiyor.
<laughs>
Böyle aa ben onu öldürürüm. Saldırın beyler ilk önce.
Yalan. Ah, iki kişi de aldılar ya.
Katanamı. Böyle şimdi.
İki kişi de alıyorlar.
Nasıl alamadım?
Karambit yakında iyi, katana uzaktan iyi. Bunlar birbirlerini öldürene kadar.
Basamam lan ha.
Katana on bin mi istiyor?
Ay benim melek şey, şey şarjım on bir.
Sıkıntı yok. Bizde de az. Ali neredesin? Ali Ali ölme sakın, ölme.
Kış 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 Allah seni. Ya bu benim peşimde.
Aa ama arkaladı beni arkadaşın.
Ya.
Hadi.
Dur.
Hadi öldür.
Bekle.
Boş boş bir şeyler yapma hadi. Hadi hadi hadi.
Lan oyun kastı. Lan ne yapıyorum ben? Aa adam geliyor.
Seni izlemeyeceğim.
Oha. Gel gel gel. Vur vur vur.
<laughs>
Ya bu oyun dondu.
Berabere yaparım ben de.
Ya oyun dondu ya saymam.
Hangisini öyle?
Evet oyun dondu.
Tamam, oyun dondu.
Ya. Ya ben çıktım ya. Oyundan atıyor ya.
Abo. Tamam tamam. Of. Neyle geliyor? Ay sen oyundasın.
Gelelim.
Oyundasın. Hadi bakalım.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi son bir kez e, taramalı oynayacağız ve bu maç bitecek. Hemen dur. E, şu adamları bir öldürelim ben biraz. Evet arkadaşlar.
Hadi ben gel.
Kardeşim bir kez daha bıçak istedi ve o yüzden tekrar bıçak giriyoruz.
Yaptın ama sen.
Arkamda mı? Öldüm.
Oo, benim de arkamdaymış ya. Ya bunda
Aa, reklam.
kötü. Reklamsa çıkarım. Ne alsam?
Ben şey aldım. Karambit. Alamadım.
Alam.
Sikire. Aha Wolf.
Nerede lan bıçağın?
Kelle.
Ali ölüyorsun.
Wolf'un canı kaç? Ya korkunç ama kelle attım.
Ama Ali ölüyorsun ama ölme.
Alamıyorum.
Ali gördüm seni.
Görme beni.